Konyalılar Vakfımızın e, misafiri, bizim efsane Konyalıların, Konya'nın medarı iftarı değerli sanatçımız Rıza Konyalı abim vakfımızı ziyarete geldi.
Sağ ol, sağ ol.
Benim çocukluk arkadaşım, kardeşim Cahit Duğral, Eşrefpaşa'da birlikte büyüdüğümüz kardeşim de ziyarete gelmiş. Ee, Gülsen Hanım gel bakalım, sana vereyim ben. Ee, sen bizi de söylettirelim. Beni de al, beni de al. Ondan sonra Rıza abime. Rıza abim, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk hemşerim.
Vakfımıza geldin, federasyonumuza geldin, şeref verdin, onur verdin.
Evet. Evet. Sağ olasın. Evet.
Gelmişken hem canlı yayın yapıyoruz, hemşerilerimize bir güzel türkü söyle bakalım, bir sesini duysunlar.
Evet.
Hem bir de ne demek istersin? Geliyorsun da gidiyorsun bizim vakfımızla ilgili, burayla ilgili bir, bir...
Yok, sadece seni seviyorum, ziyaret ediyorum hemşerim. Tüm hemşerilerime selamlarımı söylüyorum. Hepsi güzel insanlar Konyalılar. Hepsi.
Allah razı olsun. O zaman söyle bakalım, türkü söyle, bir iki tane türkü dinleyelim senden.
Sağ ol, sağ ol. Evet.
Benim sevdiğim türkülerden baş... O hem <laughs> ben yoruldum söyle.
Evet, şey.
<laughs>
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm bu dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden şu zavallı kalbime. Gözümden gönlümden düşen düşene, şu merhamet kalbime merhamet eyle. Kahvelerim pişti gel, köpükleri taştı gel, iyi günümün yıldırıyorum kötü kaderime. Dostlarım kayboldu, iyi günler gelecek inanıyorum. Dostlarım kayboldu, bulamıyorum. İyi günler gelecek inanıyorum. Kahvelerim pişti gel, köpükleri taştı gel, iyi günümün dostları, kötü günler geçti. Şerif Hanım'a okumuştum.
Şerife Hanım okumuştu.
Evet.
Ne dedi şimdi, okudu bu türküyü.
Evet.
Devlet Bahçeli standımıza geldi, bizim Konyalılar Federasyonu'nun standına Rıza abimle.
Evet. Evet, evet ya.
İlle bütün oturdu, bir türkü söyletti.
Ben de, ben de Şerif Hanım okumuşum.
Şerife Hanım okudu. Şerife Hanım okuduktan sonra ne dedi?
Şerif Hanım
Şerife Hanım güldü.
o da güzel bir insan ya. Ne olursa olsun ya, severim.
Ya, ya. Değil mi? YouTube'da o da rekorlar kuruyor izlemekte.
Ta çok
Yani aldım bin dokuz yüz seksen altı senesinde.
Bir gece çok büyük e, e, şeyde fuarda e, ne salonuydu orası?
Fuarda.
Ekici Över.
Gece ve gece ve tabii.
Ekici Över'in sahibi de Konyalıydı. Sağ olsun verdi ücret mücret almadan.
Evet. Evet. Yok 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 yok.
Dedim önce Rıza abiye, Sığacık'taydı. Gece evine gittim Sığacık'ta bin dokuz yüz seksen altıda.
Aynen. seksen altı hesap et.
Dedim böyle böyle ben derneği devraldım. Böyle böyle bir gece yapacağız.
Evet evet.
Memnuniyetle dedi. Gurur duyarım dedi.
Tabii.
Hiç bugüne kadar bizden bir kuruş almadan hep sahnelere çıktı.
Geldik. Aynen, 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 aynen. Her zaman da söylüyorum. Zaten yine davet sakın para falan kesinlikle istemem.
Allah razı olsun.
Hiçbir şey. Alırız sazımızı, çalarız. Yoksa orkestra çalar ben okurum.
Allah razı olsun.
Her zaman, her zaman, her zaman.
Her zaman bize en iyi her yere gelmiştir.
Kesinlikle her zaman hiç.
Yılların bir dostluğu vardır.
Tabii hemşerim hiç.
Biz de elimizden geldiği kadar ona sahip çıkıyoruz.
Tabii, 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 tabii.
Değil mi Rıza abim?
Her zaman beni çağırabilirsin. Beş kuruş para istemem sakın ha. Yanlış anlama.
Allah razı olsun.
Her zaman.
Allah razı olsun.
Neresi olursa olsun.
Allah razı olsun. Hemşerilerimize o zaman bir selam ver, bitirelim.
Tabii, tabii.
Hemşerilerimize ne diyeceksin?
Hemşerilerime çok selam ediyorum. Kendine iyi baksınlar. Aman kontağı kapamasınlar. Dikkat etsinler.
<laughs> Peki, teşekkür ederiz.
Eskileri de severim dedim.
Sağ ol. Şöyle de bir baktım etrafında bir aldır.
Evet.
Tamam, tamam.
Heh.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Görüştük mü telefonla?
Allah razı olsun. Şimdi arayacağım.
Ha, bana ben